Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. <coughs> Aslında amacım bu video iki yüz elli level yapıp gelmekte Mamut'u. Ama E ikisini almak için iki yüz elli level yapmadım. E ikisini kasmak için para kastım ve parayı da birinci dünyadan kastım. Birinci dünyadan kasmanın sebebi de birinci dünyadaki bosslar çok para veriyor ve öldürmesi kolay olduğu için birinci dünyada bossları öldürdüm. Sonra gittim tekrardan gemiyle seyahat ettim. Tekrardan gemiyi öldürdüm. Sonra falan falan filan falan filan. Bayağı uğraştım E ikisini almak için. Umarım işime yarayacak. Bam. Cocomelo, cocofanto, elefanto, bombardilo, krokodilo. <coughs> Yeni şey geçtim. Bundan sonraki videolarımız şey olacak. Ha bir de şunları aldım. Nasıl çıkarttığımı ben de bilmiyorum. Uzun kılıç. Şunu biliyorum. Şunu bilmiyorum. Bunu nasıl aldım? Bunu da bilmiyorum nasıl aldığımı. Bunu bosslar keserken aldım. Bu Volkan Dağı'nın da bu hangi kılıcın bunu bilmiyorum işte. Bu birinci dünyanın mı ikinci dünyanın mı hiç bilmem. Hadi vur bakalım. Niye vuramıyor lan? Ama böyle de ekran çok kötü oluyor ama. Krokodilo. Cocofanto, elefanto, bombardi. Merhaba arkadaşlar. Aslında e, sizinle bir oynatla karşınızdayım. Aslında videoya biliyorsunuz ki şey olarak başladım. Neydi? Block seed olarak başladım da canım sıkıldı. Çekesim gelmedi.
Orangutini ananassini.
Ya oğlum.
Orangutini.
Neyse benim yukarıdaki bonbon gusini almaya gidiyorum.
Bombomini Gusini.
Bonbon buini, bonbon buini, bonbon gusini. Darla. Çalalım şunu, çalalım. Pipi kivi, pipi kivi, pipi kivi, pipi kivi, pipi kivi, pipi kivi, pipi kivi. Çaldım mı? Çaldım. Cidden çaldım. Bir işime yaramıyor. Şunu şunu çal, şunu çal. Lelu lelu.
Leru leru lerule.
Lelu lelu. Lelu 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 lelu. Lelu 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 lelu. Bunu da çaldık. Bunu da sat. Zaten param yüz milyon, yüz milyar var. Yani bunlar benim
Tracodu cotulu de la peladustuz. Tracodu cotulu de la peladustuz. Tracodu cotulu de la peladustuz.
Simal saniye var. Koysin. Koysin kim? Nerede? Yukarıda bir şey yok. Aşağıda var. Bak bundan çalmak garan daha garanti çalabileyim bunu. Ya oğlum adama yapmayın adamı. Adam salın. Adam oyundan çıkacak. Hayır. Çıktı adam. Mallar on kişi bir adamın base'ine toplansanız tabii çıkar adam. on kişi bir adamın base'ine toplamış abi. Bu, bu sonucuda da peace yok ki. Şundan çal, şundan çal.
Leru leru leru.
Lelu lelu lelu. Lelu lelu lelu. Lelu. Lelu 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 lelu. Çal şunu. Çaldım. <coughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? <laughs> Rafa'nın hiçbir şeyi kalmadı.
Gorillo watermelondrillo.
Şunu çal. Şöyle. Şunu çal. Musti. Merhaba Musti. Çal şunu, sat şunu. İnsanların bir şeyini çalmak niye bu kadar eğlenceli bilmiyorum ama. Emek verip çalınca insanın hoşuna gidiyor. Ya bunu da çaldım. Bunu da sat. <laughs> <laughs> O ben ne güzel insanım ya. Dur, bu adamın yukarıda değerli şeyleri var. Bu adamın yukarıda değerli şeyleri var demiştim. Çabuk. Çabuk. Adam kapatacak. Kapatacak. Bak. Kapatacak. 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 Kapatma. Kapatma. Şunu.
Chakeki.
Ya adam kapattı ya. Of. Ben hiçbir şey alamadım ya. Oğlum event başladı lan. Event'ten güzel bir şey gelir mi? Bombardino Krokodilo. Ah lan, buradaki en değersiz şey Bombardino Krokodilo. Lan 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 şey gelmiş ya. Talala o talala. Ben burada kalmıştım. Lelu lelu. Ben şu sekratı almak istiyorum. Çok istiyorum. Şunun zamanında olsun ben geleyim arkadaşlar. Adam oyundan çıktı. Talala o talala.
Blueberrini octo.
O talaloyu o adam aldı.
Blueberrini octopusini.
Başka bir server mi girsem? Aynen, ben başka bir server gireyim. Çünkü buradan hiç kimsenin bir şey yok. Baksana. Serverdaki en değerli şey T T T Sahur. Bu ne abi? T T T Sahur. Geri geldim. Lan. Oğlum onu şey sandım. Şey şey. Trippi Troppa mı? Oha! O şurada da top adam var. Top kafa. Of, bu server iyi. Bak Trippi Troppa yanımda. Hemen kaçırabileyim. Adam eventle uğraşırken belki ben kaçırabileyim. Kaç para veriyordu ya? Hmm, normal hali olduğu için az veriyor. Olsun. S- çalayım, üst kataya koyayım ya satayım. İkisinden birisi. Çünkü benim artık umurumda değil. İsmi ne? Bu adamın ismi ne? Tamam, Baba Pro değilmiş. Baba Pro olsa bana çaldırtmaz. Ya event bitti. Adam artık burada ilgileniyor ki. Of. Bu Emir mi? Ami bu da ya. Base'ine gidiyor. Aslında base'in içinde bekleyebilirim.
Trippi troppi troppa trippa.
Keşke çalabilseydim. elli dört saniye var. Şunu çalıp adamın gözü önünde satmak istiyorum. Nedense. Bak şunu çalıp zaa diye gülüp satmak istiyorum. Çok istedim. Umarım yapabilirim. Başarabilirim, bunu çalabilirim.
Cofanto elefanto.
Coco Fanto Elefanto mu? Kanka git sen orada Coco Fanto Elefanto olmaya çalış. Bunlar event mi yapmaya çalışıyorlar? Hadi.
Trippi troppi troppa trippa.
Hadi. Çaldım. Vallahi çaldım. <laughs> Çaldım. Kolaydı. <laughs> Ne oldu Emir?
Violi a meleon.
Amir, Amir bak bende ne var? <laughs> Ay gıcıklık. <laughs> Ne oldu, ne oldu Amir? Ne oldu, ağladın mı? <laughs> Arkadaşlar e, Black Steel Brainrot'a girmedim. E, çünkü e, bazen ne geç giyiyor ve bu tehlikeyi alıp o Brainrot God'ımı kaybetmek istemedim. O yüzden Black'te giymedim. Ben de doksan dokuz gecede videoyu bitireyim dedim. Bir dahaki video doksan dokuz gece mi olsun? Blox Seed mi olsun yoksa Steal Brainrot mu olsun? Siz söyleyin arkadaşlar. Ona göre de yapayım. Maça giydim. <laughs> Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Haydi bay bay.